Evet güzel kardeşlerim benim. Herkese selamlar, hepinize merhabalar. Dostlarım, özleştik ve sizlerle beraber dil bilgisinin son videosunu çekiyorum. Ses, yazım, noktalama, yapı, sözcük türleri, fiil, fiilimsi, çatı, cümle türleri, cümle öğeleri, karma ve kardeşlerim şimdi geldik ikinci karma dil bilgisi soru çözümümüze. Ve şu an itibariyle sizlerle beraber inanılmaz şekilde sorular üzerinden tekrarlar yaptık. Ve ben her zaman söylüyorum, soru üzerinden konuyu öğrenmek her zaman daha kolaydır. Neden biliyor musunuz? Bazen konuda söyleyemediğimiz bir şeyi soruda görünce daha pratik yollardan sizlere daha pratik şekilde öğretebiliyoruz. Ve bugün evime misafir oluyorsunuz kardeşlerim. Burası benim balkonum. Yani bahçem. Şurada çileklerim var, domateslerim var. Şurada bir limon ağacım var. Ve evimde olmak gibisi yok. Bugün hiç arkaya artık perde almayacağım. Perdeler, mor ışıklar, hayır abi. Neredeysem size orada video çekeceğim. Otogar köşelerinde, havaalanlarında, yeri gelecek bahçemde, oturma odamda ama sınava kadar size video çekmeye devam edeceğim. Canlı yayın yapmaya Instagram'dan devam edeceğim. Instagram adresimi çok soruyorsunuz. Zaten Instagram adresim aşağıda linkte var. Tıklayıp Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O zaman hız kaybetmeden başlayalım. Hadi bismillah, pratik yollar vermeye başlıyoruz. Şimdi kardeşlerim, özellikle karşımızda hangisi yoktur diyorsun. Bu sorularda hani bu soruları tercih etme sebebim de tamamen şu aslında. Sizlere her bir seçenekte farklı bir bilgi öğretmek. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada başlamadan yastıklarım da böyle. <laughs> Kurban olurum size. Hadi bakalım. Hangisinde birden fazla zarf kullanılmıştır? Zarflar neydi? Fiil ya da fiilimsiden önce gelip onları durum, zaman, miktar yönünden bildirenlerdi. Hadi gel başlayalım. Sporcuların her zaman çok disiplinli ve azimli bir çalışma içinde olması gerekir. Şimdi sana bitiyor. Her zaman diyor ya, ne zaman gerekir? Her zaman. Eğer bir cümlenin içerisinde zaman bildiren bir kelime görürseniz o ya isimdir ya da zarftır. Ama şunu bilin. Bu zaten zarftır. Çünkü kardeşlerim zaman sıfatı diye bir şey yok. Zaman zamiri diye bir şey yok. Yani zaman bildiren kelime tamamen zaman zarfı olmak zorunda. O zaman birinciyi bulduk. Çok disiplinli ve azimli bir çalışma. Nasıl çalışma? Çok disiplinli ve azimli. Çok sözcüğü fiil, fiilimsiden önce geldiğinde miktar zarfıydı. Sıfat ya da zarftan önce geldiğinde ise üstünlük zarfı. Yani kısaca zarf diyebilirsiniz kısa yoldan. Ve sana küçük bir tüyo daha. Hemen şöyle okumu çıkarıyorum. Sana burada minik bir not.
Eğer altı çizili sözcüklerin içerisinde en sözcüğünü ya da çok sözcüğünü görüyorsanız ve bunların size türünü soruyorlarsa bunun türü zarftır. Pardon, ekrandan çıkmış, özür diliyorum. Hemen şuraya not yazmak istiyorum. Hoppa. Şimdi şöyle diyebilirim. En ve çok sözcüğü eğer paragrafta altı çizili olarak size veriliyorsa bunun türüne direkt zarf diyebilirsiniz kardeşlerim. Tamam mı? Ve en sözcüğü bunlar içinde en çok sorulan. En sözcüğü 2022 KPSS tayfa. Sizde A şıkkındaydı. En etkili şair. Nasıl şair? Etkili. Sıfat. Etkiliden önce gelense en sözcüğü neydi? Sıfattan önce geldiği için üstünlük zarfıydı. Peki tyt tayfa söyleyemedim de. TYT'ciler MSÜ 2021'de çıktı. En çağdaş. En çağdaş derken en sözcüğü de orada üstünlük zarfıydı. O zaman A şıkkı doğru. Gelelim B şıkkına. Bağlaç vardır. Hemen şurayı da şöyle küçük bir temizleyelim. Hadi devam edelim. Hayatlarına verdikleri önem aslında yaptığı spora verdiği önemi de ayrı yazılan D'da Türkçe'de daima ama daima bağlaçtır. Bunu sakın unutma. Bu arada sana küçük bir tüyo daha vereyim mi? Şimdi kardeşlerim, Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz ki bir güncelleme yaptı. Peki Aker Hocam bu güncelleme neydi? Bakın güncelleme şu. Mesela iyi ki varsın diyoruz değil mi? İyi ki varsın derken ki cümlenin içinde mi? İçinde. Eğer cümlenin içindeyse ayrı yazılan ki yıllardır bildiğimiz gibi bağlaç. Bunun notunu al. Ama artık şöyle bir kural daha geldi. O geldi mi ki? Bakın burada ki nerede? Cümlenin sonunda. Eğer ki ayrı yazılmış ve cümlenin sonundaysa o zaman edattır. Bu da benim sana taktiğim. Hocam anlamadım. Ya burada geldi mi ki derken geldiği zaman mı? Yani ki cümleye çeşitli anlamlar katıyorsa biz buna ne diyoruz? Edat. Ama katmayıp arada cümlenin içinde ayrı yazıyorsa bağlaç. Ama ben sana ne diyorum? Hiç böyle kafanı bulandırmana gerek yok. Sana taktik veriyorum. Cümlenin içinde ayrı yazılan ki'ye bağlaç, cümlenin sonunda ayrı yazılan ki'ye edat de. Milli Eğitim Bakanlığı 2024 MEB güncellemesi. Hadi gel. Hocam üçüncü cümlede sıfat tamlaması vardır. Bak sana küçük bir tüyo. Eğer cümlede sıfat görüyorsanız sıfat tamlaması vardır. Nasıl yani hocam? Başarı elde edebilmek için aynı bir sporcu gibi yaşamalıyız. Nasıl sporcu? Aynı bir sporcu. Buradaki bir herhangi anlamına geldiği için zaten belgesi sıfat. Ve şunu aklından çıkarma. Sıfat olan her yerde sıfat tamlaması var. İki öğrenci derken de var. Bu kadın derken de var. Bazı insanlar derken de var. Beyaz tişört derken de var. Yani sıfat olan her yerde sıfat tamlaması var. Bunu aklından çıkarma. Peki hocam Haber kipiyle çekimlenmiş bir fiil. Haber kipleri neler biliyor musun bir tanem? Bak hemen şuraya yazabilirim. Geniş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, dili geçmiş zaman, bir de mişli geçmiş zaman. Yani gelecek, geliyor, gelmiş, geldi. Bakalım ne diyor? Koşacağımız hedefleri ona göre planlamalıyız. Ha hocam bu kip eklerinden biri bile yok. Ne var kıymetlim? Bak burada meli malı var. Meli malı dediğim zaman işte bu ne? Gereklilik kipi. Gereklilik kipi ise haber kipi değil, dilek tasarlama kipidir. Çünkü gereklilik, meli malı, istek, EA, geleyim, yapayım. Emir kipi, gel, git, otur ya da şart kipi, gelirsen gelirim. Bunlar haber kipi değil, dilek tasarlama kipi. O yüzden cevabımız Denizli. Peki hocam belirtme haleki vardır. Bak kurban olduğum belirtme haleki Ö, I, U, Ü. Yani bunlardır. Kurban olurum sana. Başına ne getireceğin? Onun. Onun ipi göğüslemek diye bir şey olur mu? Olmaz. Ana! Kız Aker hocam onun sözcüğü gelmiyorsa o zaman belirtme haleki mi? Evet. Sana kurban olurum çömçük çömçük. Birinci soru bitti. Çılgınlar gibi. Yakanızdaki ne hocam diye soruyorsunuz. Miki. Miki. Saatimde de Miki. 2. <laughs> Hadi gel. İkinci sorudayız. Hangisi yanlıştır? Basit yapılı bir isim cümlesidir. Bir cümlenin basit olması için içinde fiilimsi olmayacak. Alıntı söz olmayacak. Bağlaç olan ki olmayacak. Şart eki SSA olmayacak. Bu dördü yok. Kentin yüksekliklerinde uzun bir sütunun üzerinde Mutlu Prens'in heykeli vardı. Ah Tanrım. Bu dördünden biri olmadığı için basit yapılı bir cümle oluyor. Neydi? Fiilimsi, SSA, bağlaç olan ki ve alıntı söz. Bu dördünden biri yoksa basittir. Bu dördünden biri varsa birleşik yapılı cümledir. Dur dur da notunu al. Onu da ben mi söyleyeyim? Ay hocam yavaş gidin yetişemiyor. Dur dur da notunu al. Bıçak. Devam. Hocam isim cümlesidir. Vardı diyor. Buradaki var, varmak anlamında değil, bildiğimiz yokun tam tersi olan vardır. Yani isim cümlesi. Ah ne kadar tatlış. Sana kurban olurum. 2. Basit yapılıdır. Ah bir daha söyleyeceğim. Fiilimsi, alıntı söz, şart eki SSA, bağlaç olan ki olmayacak.
Prensin tüm gövdesi küçük saf altın yapraklarla kaplanmıştı. Ne prensmiş ulan? O zaman basit yapılı. Devam ediyorum. Hocam fiil cümlesidir. Bakalım fiil cümlesi mi? Kaplanmıştı. Ah sana kurban olurum. Lucas amca. Kaplanmıştı diyor. Kaplanmak fiil mi? Fiil. O zaman fiil cümlesi diyoruz. Ne kadar tatlış. 3 de bağımlı sıralı cümledir. Mesela Aker geldi virgül dersi anlattı. Şimdi iki tane anlattı geldi. İki tane yüklem arada virgül varsa biz buna sıralı cümle diyoruz. Geldi. Gelen kimdi? Aker. Anlattı. Anlatan kimdi? Aker. Eğer iki tane ayrı cümle araya virgülse sıralı ve ortak öge varsa özne nesne fark etmez, bağımlı sıralıdır. Ortak öge yoksa bağımsız sıralı. Yani horoz ölür, gözü çöplükte kalır. Kalan ne? Gözü. Ölen ne? Horoz. Ortak öge var mı? Yok. İşte buna bağımsız sıralı cümle denir. Gel. Öncelikle virgül olmak zorunda. Gözlerinin yerinde iki parlak safir sönüyor. Kılıcının kabzasında kırmızı bir yakut parlıyor. Bak şimdi. Parlıyor birinci yüklem. Sönüyor ikinci yüklem ve arada kalan da neyimiz var? Virgül. İşte buna sıralı cümle deniyoruz. Peki hocam sıralı cümleyi anladım. Peki bağımlı mı? Sönüyor. Gözlerinin yerinde iki parlak safir sönüyor. Sönen ne? İki parlak safir. Kılıcının kabzası kırmızı bir yakut parlıyor. Parlayan ne? Kırmızı bir yakut. Peki kıymatlı. Bunun öznesi bu. Bunun öznesi bu. Ortak öge var mı? Yok. Ortak öge yoksa bağımlı sıralı değil, bağımsız sıralıdır. Cevabımız Ceyhan. Gelin diğerlerine de bakalım. Devrik cümle. Devrik cümlede yüklem sonda olmayacak. Gerçekten çok beğeniliyordu prens. Yüklem sonda değilse devrik. Peki basit cümledir diyor. Basit. Niye? Fiilimsi, şart eki SSA. Ayrıca konuşamadım. Bağlaç olan ki ve alıntı söz yok. Peki birleşik yapılı cümledir. Bak şimdi gel sana birleşik yapılı nasıl oluyor göstereyim. Şehir meclisi üyelerinden biri ince bir sanat anlayışı olduğunu kanıtlamak. Bak kanıtlamak olduk. Burada baktığınız zaman kardeşlerim fiilimsiler var. Fiilimsi varsa kafadan birleşik yapılı cümledir. O yüzden cevabımız Ceyhan. Harika gidiyoruz. Hadi gel yavaş yavaş ve tane tane. 3. 3'e baktığımız zaman gelin başlayalım. Hangisinde sözcük türlerinden yoktur? Zamir. Zamir neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar, onları, bunları, şunları. Hepsi, herkes, bazıları, birçoğu gibi birkaç tane ismi yerini tutan sözcüklerdi. Gel şimdi bunlar diyor. Sana kurban olurum. Şıpıdık şıpıdık şıptıdıdık. O zaman zamir var. Bunlar derken ney? İşaret zamiri. Devam. Peki hocam sıfat nerede?
Sinirsel gerginlikler bir boşluk içinde mevcut olamaz. Yalnızca sinir sisteminde meydana gelmez. Onlar bedendeki bütün organlarda. Hangi organlar? Bedendeki. Burada bedendeki derken ne var? Sıfat yapan ki var. Sıfat var. Bu arada çıpı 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 çıpı. Sana küçük bir not. Kurban ey notu not al. Önemli. Bakın şimdi. Sıfat yapan ki Türkçe'de işaret sıfatı olarak kabul ediliyor. Bunu bir defa bileceksin. 2. Sıfat yapan ki Türkçe'de yapım eki kabul ediliyor. 3. Ve sıfat yapan ki'nin bulunduğu sözcük türemiş yapılı kabul ediliyor. İşte bu notu al. Bu not bize inanılmaz lazım olacak. Dursun kenarda. Peki Aker hocam bu da tamam. Edat. Edat nerede? Edat'a bakalım hemen. Şöyle çıktım yukarıya. Abo. Hocam kurban olurum sana. Bak gözüme çarptı. E karşı. E doğru şöyle çizeyim daha net görürsün. E karşı, E doğru en çok kullanılan edatlardır. Bu arada karşı edatını TYT tayfa 2022 TYT'de ösym size kullandı. Ve en çok kullandığı edat ÖSYM'nin kadardır. Kadarı 2022 yılında kpss lisansta kullandı. Ve aynı zamanda 2024 yılının C seçeneğinde nerede kullandı? Şurayı bir düzelteyim. 2024 MSÜ sınavında kullandığı ösym. Bilginiz olsun. Bunları da not alın. ÖSYM'nin en çok kullandığı edat karşı ve kadardır. Bu da gitti. Peki hocam fiil nerede? Gelmez, olamaz. Bunlar zaten fiil. Cevabımız Edirne bağlaç. Şimdi olayımız bu. İşte sözcük türleri. Kurban olurum sana. Şimdi gel. Hemen alt üstü sözcük fiilimsi değildir. Şimdi fiilimsilere bir bakalım kardeşlerim. Fiilimsi değildir diye sormuş. Bir defa şunu biliyoruz. ösym 2019 yılında hop ecek acak. 2022 yılında ve 2023 yıllarında hop mışmış ecek acak RR. Hatta 2024 yılında bak şunları şöyle yazalım. kpss şuraya da geldim. 2024 yılında adam mışmış RR ecek acak MSÜ. Şimdi kardeşlerim işte burada size bir şey anlatacağım. ösym farkında mısınız bilmiyorum.
Bu ekler üzerinden bize gelmiş ve fiilimsi mi değil mi diye sormuş hep. Ona uygun bir soru yazdım. Kardeşlerim, ecek acak, ar er ve mışmış zaman eki de olabilirler. Fiilimsi eki de olabilirler. Hocam nasıl ayıracağız? Açılır kapı. Nasıl kapı? Açılır. Oradaki ır eki ne o zaman? Sıfat fiil eki. Bu arada sen karşına hep şöyle kodladın. Hocam işte an, ası, mez, ar. İyi de ar eki her zaman ar olmaz. Ir, ir, ur, ür değişebilir. Açılır kapı. Nasıl kapı? Açılır. İşte oradaki ıra biz ne diyoruz? Sıfat fiil. Yani sıfat yapıyor. Ama bu kapı açılır dediğim zaman oradaki ır sıfat yapmıyor. Yani zaman eki olarak kabul ediliyor. İşte sen böyle ayıracaksın. Gel şimdi sana anlatayım burada. Şimdi yürünecek, ecek, acak var değil mi kurban olduğum? Bakalım. Yürünecek bu yolda hangi yol? Yürünecek yol. Sıfat yaptıysa sıfat fiil eki. A şıkkı gider. Yani böyle çözeceksin. Devam. Gösterecek, ecek, acak. Yanında virgül var. Zaten yanında virgül varsa sen direkt buna diyeceksin ki bakalım sıfat yaptı mı yapmadı mı yoksa sıralama mı? Çünkü sıfat tamlamaların arasında virgül gelmez. Ama peş peşe sıralanan sıfatsa araya virgül gelir. Sıralama ya. Bakalım. Bize yol gösterecek temel metinlerin yer aldığı bu kıta. Bak şimdi. Nasıl kıta? Bize yol gösterecek kıta. Sıfat yaptıysa sıfat fiil eki. Temel metinlerin yer aldığı kıta. Aldık. An, ası, mez, ar, dik. Yani sıfat yaptıkları durumda bunların alayı sıfat fiildir. Sıfat fiil adı üstünde sıfat yapar. Geldim. Başlı yapıtlarından önemli bölümleri önümüze getiriyor. Şimdi buradaki yora baktığımız zaman sıfat yapıyor mu? Hayır. Aynı zamanda yor eki nedir? Şimdiki zaman ekidir. Cümle bitmiş zaten. Sıfat yapmayanaysa zaman eki der, işaretlersiniz. Peki gel. Burada ne var? Tanışan. Bak felsefe ile yeni tanışan okurlar. Nasıl okurlar? Okurlar yeni tanışan. Sıfat yapıyorsa sıfat fiil ve cevabımız Denizli. Umarım derdimi anlatabiliyorumdur ve ösym bunların üzerinde duruyor. Gelelim 5. sorumuz. Hangisi söylenemez? Hadi başlayalım. Öznesine göre dönüşlüdür. He. Hey. Vada! Kız kurban olurum sana. L ne olacak? L ne? L ne var mı? Var. Ama hocam çimler biçildi derken o edilgen oluyor. Orada da L ne var? Nasıl ayıracağım ayol ben bunu? Çimler biçildi. Biçilen ne? Çim. Biçen belli mi? Değil. İşi yapan belli değilse ben buna ne diyorum?
Direkt yapıştırıyorum, edilgen. Ama özne belli mi? Tekneyle denize açılacağını duyunca çok sevindi. Kim sevindi? O. Eğer cümlede gizli veya gerçek özne varsa o zaman ben buna ne diyorum? Direkt yapıştır, dönüştü diyorum. Yapısı bakımından girişik birleşik cümledir. Bir cümlenin girişik birleşik olabilmesi için kurban olduğum fiilimsi olması lazım. Gel şimdi. Tekneyle denize açılacağını duyunca, zarf fiil var mı? Var. Fiilimsi varsa girişik birleşik. Bu arada eğer sana yan cümle var derse ona da doğru de. Çünkü fiilimsi aynı zamanda yan cümle demektir. Ögeleri zarf tümleci, zarf tümleci, yüklemdir. Hadi gelin ögelerini ayıralım o zaman. En sevdiğim tekneyle denize açılacağını duyunca çok sevindi. Sevindi, yüklem. Ne kadar sevindi? Çok. Bu da zaten miktar zarfı ve aynı zamanda zarf tümleci. Peki ne zaman sevindi? Tekneyle denize açılacağını duyunca. Zaman zarfı yani zarf tümleci. O zaman bu da doğru. Hocam yan cümle zarf fiildir. Az önce söylemiştim. Fiilimsi zaten yan cümledir. Bakın az önce şurada verdiğim bilgi var ya. Hani fiilimsi yan cümledir. Sana ne yaptı biliyor musun? Direkt şunu elemiş oldu. Bu arada hocam şu ya grup mevzusu ne demek? Grup mevzusu şu demek kardeşim benim. Bulduğun her sözcüğün grubu vardır. Çünkü o sözcük cümlenin içinde yer alıyor. Grubu ve öbeği olmaması imkansız. Peki nesne yüklem bakımından geçişidir. Bir eylemin geçişli olabilmesi için onu sözcüğü gelmesi lazım. Yani şu olması lazım kardeşlerim benim. Yani onu getireceğiz. Nesne alabiliyor mu? Mesela dedim ki izliyor. Onu izliyor diyebilirim. Demek ki nesne alabilir, geçişli. Koştu. Onu koştu diyemem. Demek ki nesne alamıyor, geçişsiz. O zaman bu da bakalım sevindi. Onu sevindi diye bir şey olur mu? Olmaz. İşte bu geçişi değil. Ne olması lazım? Geçişsiz. Kardeşlerim 5 soru ve 21 dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Eğer böyle videoların sana katkısı olduğunu düşünüyorsan aşağıya yorumlarını benden esirgeme. Tık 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 yorumlarını yap bana. Ve bir şey daha diyeceğim. Farkında mısınız? Aslında 5 soru çözmedik. Her bir soruda, her bir seçenekte dünyanın maddesini öğrendik. Bir sonraki videoda yine 5 soru üzerinden sana dil bilgisi vereceğim. Sonra ne mi olacak? Sonrasında paragraf taktikleri videosu geliyor. Hadi o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer böyle videoların benim tarafımdan devam etmesini istiyorsan aşağıya yorumlarını esirgeme, beğenileri aç, kanala tıkla, abone ol. Seviyorum seni. Aker Hoca hep yanında. Kurban olurum sana. Ve bitirmeden önce yaptığım dua neydi? Seni seviyorum, sana kurban oluyorum.
Git ders çalış. Allah kalemini kılıçtan keskin eylesin. Pıçak.